Ee, Hatay sahiline kurulan bu çadır kent meselesi konuşuluyor. Yani niye böyle bir şey yaptılar? Tsunami deniliyor. Hani madem tsunami niye sahile kurdular diye bir e, tartışma da başlamış durumda. Gerçekten de ilk baktığınızda hani yani Türkiye'de bir tsunami tehlikesi var mı bilmiyorum. Ama varsa da bu çadır kent herhalde en tehlikenin göbeğinde gibi gözüküyor şu anda bu fotoğrafa baktığınız zaman. Bu da konuşulan konular arasında. Ee, tam bir yorum yapmaktan da çekiniyorum, ne diyeyim. Bu şeyde T İ P ve e, T K P bayağı, yani Barış Atay, Ahmet Şık başta olmak üzere haklarını verelim. Bölgedeler. Ahmet Şık'ın araya kaynaması. Geçen gün mesela çöpleri toplamış. Bizzat kendisi çöp tenekesine atarken bir videosu çekmiş birisi. Bilerek de gizlice arkadan çekmişler. Yani şey için, şov için çektirmemişler. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Barış Atay zaten günlerdir orada. Ee, mesela bu şey e, işte bana bir yıl verin size işte sıfırdan Antakya inşa edeceğiz, bize bir yıl müsaade edin sözleri üzerine bir poster yaptır, yaptırmışlar. Bize çadır gönderin diye. Bence son dönemin en e, verin siyasi şey posterini ilginç e, şeylerinden bir tanesi bence. Çok hızlı üretmişler ama durumu da bence en iyi özetleyen e, karelerden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi yeni tabii yerel yöneticilerle tanışıyoruz bu vesileyle. Gaziantep bölgesine koordinatör olarak göre, görevlendiren Şırnak Valisi Osman Bilgin dün daha önceki gün şifaen bir konuşma yapmıştı vatandaşın arasında ve durum kat kat kötü oldu. O, o kötü aslında, farkında değilsiniz demişti. İnsanlar da ya ölü sayısı çok daha mı fazla, yani iki üç kat daha fazla mı diye düşünmüştü. Yani acaba bir dil sürçmesiyle mi böyle bir şey oldu? Fakat anladığım kadarıyla Osman Bilgin ilginç ve farklı bir karakter. Dün de bir açıklama yapıyor. Kusura bakmayın belki geç geldim ama durum gördüğünüz bildiğinizden kötü demişti. Dünkü yaptığı açıklamada da mallarımızın yüzde onunu bağışlayalım. Vatandaşlarımız gönül rızasıyla on lirası varsa bir lirasını bağışlasın. Bura üzerinde konuşuyorum. Bütün memurlar bir aylık maaşını almasın, ne olacak? Aç kalmayız. Bütün işçiler bir aylık maaşlarını almasınlar. Ben de üç aylık maaşımı bağışladım demiş. Osman Bey iyi niyetli söylediğinden hiç şüphem yok. Ancak deprem bölgesinde şu anda çadırda kalan, şeyde kalan insanlara dur bir maaşınızı bağışlayın, memura, polise. Ee, yani bir defa dün böyle bir emniyetten de bir iki mesaj aldım. Ya böyle zorunlu bağış gibi bir şey konuşuluyor diye. Aman ha, gözünüzü seveyim. İnsanlar eğer bağışlayacaksa zaten gönlünden geldiğince e, bağışlıyor ama zorunlu bağış. Memurlar bir maaşını bağışlasın, işçiler bir maaş. Sizin gönlünüzden geçiyorsa üç maaşınızı bağışlayın, beş maaşınızı bağışlayın. Ama kimseyi zorlamayın yani böyle bir şeyde. Bağışın zorlaması olmaz. Öyle olacaksa devlet niye var yani?
Her şeyde I B A N'ı gönderip hadi bana para gönder diyorsa o zaman bu kadar vergi niye alınıyor? Bu kadar vergiyi neden veriyor insanlar? Bizdeki vergi sistemi zenginlerden değil ki yani. En tabandan başlıyor vergi. En sert vergiler en tabandakine. Yukarıdakinin vergisini sil, onun vergisini sil, bunun vergisini sil. Onları çok görüyoruz gördüğünüz gibi. Biliyoruz hepimiz yani. O yüzden bu yardım kampanyalarında gözünüz boyanmasın yani. Aklınızın alamayacağı yardımlar yapılıyor. Birkaç iş adamı arkadaşımla konuşuyorum. Ya diyor bu, bu, bu insanlar bu yardımları nasıl yapabiliyorlar diyor. Yani şirketi batıracak yatırımlar, şeyler yapılıyor diyor. Biz aramızda hesaplıyoruz diyor. Bir insanın bu kadar yardım yapıyor. Yani bir insan işte ne bileyim ne kadar diyelim yüz elli milyon dolar bağış yapabiliyorsa acaba aramızda hesaplıyoruz bu insanın kaç lirası vardır acaba ki bu kadarını bağışlayabiliyor. Selahattin Demirtaş da onu söylüyordu dün. Yani bu kadar büyük rakamlar nasıl oluyor yani hani nasıl insan demek ki biz bilmiyoruz yani, yani bu insanların <laughs> ne kadar parası var. Kötü niyetli söylemiyorum ama aklımızın alamadığı rakamlar yani bunlar hani. AK Parti'nin avukat milletvekili Ahmet Özdemir. Bu vesileyle kendisini de şey yaptık. İlginç bir video yayınladı. Şimdi hep şunu konuşuyoruz ya, bir saniye o videoyu vermeyelim. Ee, ya bu şehirler nasıl inşa edilecek? Diyoruz ki aman bak Antakya'nın sadece oraya TOKİ binaları dikmeyin. Çünkü şehrin bir nevi şahsına münhasır bir şeyi var. Kimliği vardı yani. O kimliği nasıl koruyacaksınız? Hatta buraya etiketleyelim bizim Antakya'nın önceki hali gezdiğimiz o videoyu. Bir bakın yani nasıl bir yer yıkıldı şimdi. Oraya sadece hani TOKİ konutları yapalım, yığma konutlar yapalım, aynı şehri geri getiremezsiniz. O yüzden de hatta çeşitli hazırlıklar olduğunu yönünde haberler geliyor. Ee, Kültür Bakanlığı bununla ilgili bir şey koymuş. Biliyorsunuz onların bir yürüyüş yolu konsepti vardı. O yürüyüş yolu bütün şehre yaymayı düşünüyorlar anladığım kadarıyla Antakya'ya. İşte özel sektörse para olarak destekleyecekler. Eğer devlet şeyse o konsept içinde yapacaklarını söylüyorlar. Yani bir heyet oluşturmuşlar. Onda şimdi çalışıyorlar. Antakya'yı nasıl kaldıracaklar? Peki mesela bir tek Antakya değil ki, Adıyaman nasıl kalkınacak? Kahramanmaraş nasıl kalkınacak? Kahramanmaraş nasıl yapılacak yönünde Ahmet Bey'in ilginç bir videosu yayınlandı. Gelin izleyelim, bakın nasıl e, yapmayı düşünüyorlar.
Bir tanesini buraya yapacağız. Bir tanesini ön sene şuraya yapacağız. Ön sene.
Çok mantıklı.
İki. Baktık fay hatlarının olmadığı yerlere. Bir tanesini şurada Kılılı Çakallı Hasan Ağa. Buraya yapacağız. Bir tanesini şurada Orhan Gazi, Kürtül.
Evet.
Oraya yapacağız. Bak. Bir tanesini şurada, şurada Akyar, şey Akyar diyorum.
Aferin.
Gafarlı. Gafar'da üniversitenin dört yüz dönüm yeri var.
Evet, doğru.
Oraya yapacağız. Ha, bak buraya, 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 buraya.
Rahmetli Gafar Hocam'ın.
Bununla beraber bu yoğunluğu dağıtacaksınız.
Burayı ne yapacağız?
Buralar dört kata mı bölünüyor?
Kale var ya, kale. Kalenin buradaki dere var ya, evet. Dere pazarına gelen. Dere pazarındaki dereyi geri açacağız. Dere pazarını tamamen kaldıracağız. Burada adı dere pazarı olması sebebi burada dere.
Altı dere.
Şelale Park'ın dereyi geri açacağız. Çünkü bundan sonraki felaketin sel felaketi olmasına dair bir endişemiz var yani.
Yani umarım Ahmet Bey şaka yapıyordur ya da ya hani böyle bir düşüncemiz var. Bunları da bilim insanlarına soracağız. Onlar ne diyordur? Öyle yürüyelim diyordur. Çünkü kendisi de bir depremin ortasında anladığım kadarıyla. Kendisine de geçmiş olsun ama Kahramanmaraş'ı da böyle bir e, eğer böyle olacaksa da Allah korusun. E, bundan sonrası tamamen Allah'a emanet demektir eğer böyle bir olacaksa. Yani bu video aslında şuna çok iyi bir örnek. Bir şehri nasıl yeniden yapmayalım? Bu şekilde yapmayalım işte yani. Bu, böyle yapacağımıza uzmanlara soralım, o şehrin tarihçilerine soralım, o şehrin şehir bölgecilerine soralım. Öyle yapalım. Yoksa bir tane kağıt kalemi alıp gel bakayım şuraya şunu koyalım, buraya bunu yapalım dediğiniz zaman benim on bir yaşında oğlum var. O bile SimCity'ye girdiği zaman daha ciddi bir şehircilik yapıyor. Yani çok basit bir oyunda bile. O yüzden umarım Ahmet Bey e, bunu e, bizde şaka olsun diye yapmıştır. E, birazdan bir görüntü getireceğim deprem yardımlarıyla ilgili. Onunla da ilgili bazı iddialar var. Demirtaş aslında süreci içeriden iyi okuyor. Diyor ki altı Şubat'ta ilk kez tahliye talep ettim. Murat Sabuncu'ya konuşmuş T yirmi dörtten. Tüm muhalefet yeni bir tutum tartışmalı diyor. on üç otuzda biraz önce dediğim o deprem yardımı görüntülerine bakın. Burası Diyarbakır'da çekilmiş. Ziraat Bankası'nın önünde uzun bir kuyruk oluşmuş. on bin lira dediler. Sonra on beş bin lira yatırdılar. İnsanlar o parayı almak için burada kuyruktalar. Tabii Hatay'da böyle bir şey yok çünkü bankalar kapalı. A T M'ler çalışmıyor. Ee, gördüğünüz gibi metrelerce insanlar kuyrukta deprem yardım parasını almaya çalışıyor. Bu paraları da bazı bankaların e, haciz koyduğu, eğer borcu varsa haciz koyduğu yönde çeşitli haberler vardı. E, bununla da ilgili e, Hazine ve Maliye Bakanlığı vergi dairelerinin on bin liralık deprem desteğini haciz koyduğu iddiası gerçeği yansıtmıyor diye bir haber yaptı. Bu da konuşulan konular arasında. Biraz önce Demirtaş'ın e, süreci e, işte ilk kez tahliyesini istediğini söylemiştim. E, ilginç bir şekilde Demirtaş diyor ki yani şu anda yeni bir Türkiye var. Ben de kendisine katılıyorum. Birazdan on üç otuzda e, Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yapacak. Bakalım ne diyecek açıklama derken grup toplantısında konuşacak. E, şu anda farklı bir Türkiye var. Yani hani kırk bin bugün güncellenmedi rakam herhalde ama altmış bin, yetmiş bin insanın öldüğü Türkiye o eski Türkiye değil. Yani bundan bir hafta öncesine kadar hani işte lider kim olsun, o mu olsun, bu mu olsun, aday kim olsun tartışmaları vardı. Bence onlar da hepsi toprağa gömülmüş durumda. Yani AK Parti cenahında mesela ya bu işi biz kotardık, yeniden şey yapıyoruz diye bir rüzgar esiyordu. Hiç kolay bir şey değil onlar için yeniden böyle bir bu enkazın altından AK Parti çıkabilecek mi sizce? Bilmiyorum. Biraz aceleye hemen bir enkazı kaldırıp temel atma. Mesela bugüne kadar bir sürü şey konuşuyor. Ekonomik kriz konuşuluyordu. Bence seçim eğer Mayıs ya da Haziran'da hangi tarihte olursa olsun bu seçimin ana konusu deprem olacaktır. Deprem öncesinde kim ne yaptı? Deprem sonrasında kim ne yapacak? İstanbul'da herkes öğretilmiş bir çaresizlikle binası yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Pek çok kişi bu soruyu resmi olarak soramıyor bile. Maddi imkanı olmadığı için ve de bekliyor. Şu anda e, düne kadar işte Kanal İstanbul falan konuşuluyordu. Yani bence böyle bir tablodan sonra konuşulacak tek şey var siyasette. En azından üç ay sonra yapılacak siyasette. İstanbul'u kim dönüştürecek? Yani kim bizi koruyacak? Kim canlarımızı koruyacak? Ve bölgeyi kim nasıl kalkındıracak? Planlar ne? Projeler ne? Yani haksız mıyım? Bence siyaset buna evrildi şu anda. Yani ekonomik kriz bile gölgede kaldı. Ekonomik kriz bile şu anda bu yaşadığımız acıyla, travmayla baş edemeyeceğimiz bir noktada.